Severim Mayıs'ı. Emektir Mayıs. Kavgadır, haktır. Hızır'dır, İlyas'tır, bahardır Mayıs. Hıdrellez'dir, şenliktir, ateştir. Annelerin şefkatidir Mayıs. Çiçekli bahçelerdir. Seksek çizgileridir sokaklarda. Çelik çomak oynama, çember, topaç çevirme vaktidir ergenlerin. İp atlama zamanıdır kızların. Uçurtma mevsimidir Mayıs. Zil çalmasıdır eteklerin, uçuşmasıdır. Yürümesidir karınca sürülerinin yüreklere. Hızlandırma zamanıdır bisikletleri. Arada bir düşürüp kanatsa da dizleri. Güneştir. Sıcakla serinin buluştuğu, kuşların daha özgür uçtuğu aydır Mayıs. Bıkmadan, yorulmadan bin defa sevdiğinin sokağından geçme vaktidir. Kapı önü sohbetleridir kadınların her akşamüstü. Gözlerin camlarda kalma vaktidir. Hayaldir Mayıs. Her zamankinden çok daha fazla uzakları hatırlatır Mayıs. Yıllık izinleri, tatile gitmeleri. Gidenlerdir Mayıs. Unutulmayanlardır en çok da. Gençliktir, barıştır, özgürlüktür, denizdir, Yusuf'tur, Hüseyin'dir Mayıs. Kardeşçe bir arada yaşama mücadelesidir. Bağımsızlık mücadelesinde gidenlere, gidip de unutulmayanlara bin selamiye.